Herkese Amatör Hobici kanalımdan merhaba arkadaşlar. Bugün on bir Ekim iki bin yirmi beş. Arılarımıza artık kış bakımlarını yapmaya başladık. Stoklarını kontrol edip, e, stok durumlarına, ananın yavru atma düzenine, e, kontrol etme zamanı geldi. Şimdi bu kovanımızdaki durum, e, nedir? Bir bakacağız arkadaşlar. Bugün sıcaklık yaklaşık, e, yirmi derece civarında. Onun için arılarımız gayet güzel çalışıyor arkadaşlar. Herhangi bir, e, sıkıntı yok arıların çalışmasında. Arılarımızı en son, e, kek de vermiştik arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kekten de tüketmeye devam ediyorlar. Şimdi arılarımızın yoğunluğuna bakıp, e, kovanımızdaki yoğunluğa bakıp, e, fazla çıtaları, e, şeyden, kovandan uzaklaştıracağız arkadaşlar ve, e, koyu şerbet yaptım. Koyu şerbeti de, e, kovanımıza ilave ederek arılarımızın kışı geçirmesine yardımcı olacağız inşallah. Şimdi şöyle bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu kapak çıtasıydı. Kapak çıtamızda bu şekilde, e, yarım kemer bal gözüküyor. Ama arı yoğunluğu az. Şimdi bu, bu çıtada bal olduğu için bunu bekleteceğim. Daha az balı olan çıtayı bu kovanımdan uzaklaştırmayı düşünüyorum. Bakalım durumlarına göre hareket edeceğiz tabi. Evet, bu ko-, bu çıtamda da bayağı bir bal stoğu güzel. Gördüğünüz gibi yarım çıta neredeyse sırlanmış bal. Arka tarafı da öyle. Yaklaşık bir, bir buçuk kilo bal mevcut arkadaşlar. Güzel. Bu da güzel. Stok yönünden şu anda herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Bakalım Evet, bu çıtamız da stok. Bu da güzel. Gayet gayet güzel arkadaşlar. Arı yoğunluğu biraz az tabi. Arı yoğunluğunu biraz sıkıştırmamız icap edecek kovanımızda. En dıştaki çıtayı alabilirim. Ballı. Ballı bir çıtamız mevcut. Bu en dıştaki çıtayı alabilirim. Çünkü çıtalarımız gayet güzel. Evet, ortada kapalıları mevcut. Görünüyor mu? Görünüyor galiba. Şimdi günlük ve ana kontrolünü yapalım. Evet, buranın durumu bu arkadaşlar. Tam orta noktada şeylerimiz var. Evet, ana arı buraları da günlük atmış. Ana arı bu çıtamızda olma ihtimali var arkadaşlar. Evet. Basıp bir değerlendirelim burayı. Evet, ana arıyı görebilirsem. Evet, tam orta noktasında arı güzel kış yavrusu alanı oluşturmuş. iki, dört, altı, sekiz çıta vardı. sekiz çıtanın dördüncü çıtasında yavruyu gördük arkadaşlar. sekiz çıtalık bir arı bu ama ee, altı çıta. altı çıtaya sıkıştırılabilir bir durumu var. Şimdi buna bakalım. Evet, bunda da gayet güzel yavru alanı. Evet, şöyle de gösterebilirsem, şöyle gösterebilirsem size. Gayet güzel ananın ee, yavru atım alanı, hem de ee, şeylerimiz de gayet güzel. Herhangi bir yavru çürüğü veya başka bir hastalık gözükmüyor. Varroa ile de mücadelesini yaptık. Hala da yapmaya devam ediyoruz. Bu önemli arkadaşlar. Kışa girerken en önemlisi e, kovanlarımızda varroa mücadelesi. Varroa mücadelesini düzgün yapınca gerisi kendiliğinden zaten oluşuyor. Yani arı çok güzel bal kemerlerini yapmış, stoğunu yapmış. Evet, burada da polen stoğunu göreceksiniz. Şurada. Şöyle biraz üfleyeyim. Bu alanda da polen stoğu var. Gayet güzel. bir, iki, üç, dört, iki tane, iki çıtamızda yavru var. Tam ortaya denk gelende. Diğerlerinde şu ana kadar yok. Buna bakayım şimdi. Evet, bu da bal. Ballı çıtamız arkadaşlar. Kapak çıtası. Yani bunu altı çıtaya sıkıştırabilirim. altı çıtaya sıkıştırsak ee, herhangi bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Olması gereken de bu zaten. Arıyı en güzeli sıkışık tutmak. Evet. Bu da kapak ama bunda fazla bir şey yok. Bunu alacağım arkadaşlar. Bunu alıp şunu en başa koysam da olur. Öyle. Arı kapak çıtalarına kadar yayılıp orada e, bir şey yapmamış arkadaşlar. Stok yapmamış. O yüzden e, tam kapağı oluşturamadığı için iç taraflara doğru, yani biraz da fazla yayıldığı için bence yavru alanını da fazla genişletememiş. O yüzden şunu da içine sirkeledim.
Kovanımızı bugünden itibaren artık e, altı çıtaya düşürdüm arkadaşlar. Şöyle varroa uygulamasını da yapıyorum gene. Şu bizim kapağımız zaten. Bu stoper olarak koyduğumuz kekimiz ve kızlarımıza şöyle güzel bir koyu şerbet hazırladık. Güzel koyu şerbetimizi de koyuyoruz. Ve artık kovanımızı sararak muhafaza ediyoruz arkadaşlar. Sarma işlemini artık bundan sonra e, gerçekleştiriyoruz. Ve kapattık. Kovanımızda herhangi bir sıkıntı yok. Çok şükür kışa e, hazır, bomba gibi girecek bir e, kovanımız durumda arkadaşlar. Herkese güzel hobiler diliyorum.